Hangi kanal abi?
Tamam.
Hangi kanal?
Sayın
Hangi kanal? Bizim kanal abi. Sizin kanal haberim var mı bizim kanalda?
Hangisiydi?
Bizim kanal işte o.
Hangisi?
Adı bizim kanal işte.
Yerel Doğa.
Yerel Doğa 67.
Yerel Doğa 67.
Zonguldaklı Gezgin'in Yerel Doğa 67.
Ben videolarınızı izliyorum, çok beğeniyorum. Beğenip yorum da yapıyorum.
Evet görüyorum Yusuf Kaan Kır.
Evet olarak.
Aynen öyle. Güzel abiciğim, Babalar Günü kutlu olsun.
Arkadaşlarım Babalar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Her sokak köşesi bir hatıra, her dalga sesiyle çağırıyor. Bu ayrılık sadece geçici, yüreğim hep seni arıyor. Döneceğim sana, söz veriyorum. Zonguldak kalbimde taşıyorum. Her nefeste seni arıyorum. Ne zaman kavuşacağız?
Hocam çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Herkes gelsin.
Gelsin o zaman.
Hangi ünlü olacağız mı?
İnşallah.
İnşallah.
Sev seni seveni başı kel ise, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan ise.
Diyorsun o kadar net.
Evet, <laughs>
O kadar net. Net. Eyvallah. Eyvallah Osman Baba.
Sevginin olması için sen birini seviyorsan mutlaka o da seni seviyordur. Kalpten kalbe bir yol olmasa.
O teğet geçti. Orada yemek yerken dua ettim. Siz farkında değilsiniz. Tabii tabii.
Olsun, ben zaten deniz tercih ederim, suyu tercih ederim. Ya.
Hocanın biri deprem olacakmış ya. Depremi diyor doğuya gönderdim diyor. Doğudakiler yorum yapmış. Ben de bir insan değilmiş diyor.
Aynen. Allah, yürüyüşü bitirdik. Nasıl geçti yürüyüşümüz?
Çok güzel, mükemmel. Çok beğendim ve çok mutlu oldum.
Evet. 14 kilometre yürüdük.
Gözlerim böyle var ya, hayranlıkla baka baka yoruldum.
Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Evet, aramızdan ayrılacaksın, sayınız çıkıyor.
Ya hayırlısı tabii. Gönüller her zaman beraber.
Hayriye abla senin yürüyüşü hızlı bitir dediler bugün.
Vallahi bitti. Bitti ya, ona bak sen.
<laughs> Çabuk geldik değil mi bugün?
Çabuk geldik, hem güzel geçti.
Niye? Evet, güzel geçti.
Güzel geçti, hava güzeldi.
Doğru.
Hava çok güzeldi.
Evet.
Ben almayayım ablam be.
Oo, bugün çok
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşım biz buradan Ortaköy'e gideceğiz ama buradan yol var mı? Bir dakika gel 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 gel.
Ama bunu bakma, hep sana baksa üstü başı kirleşmiş.
Gel.
Tamam gitsin gitsin, bırak onu çimene gitsin.
Bineceğim daha. Bineceğim.
Yok yok yok.
He, binmem mi? Binecektim daha.
Bırak.
Tuğaç bindireyim seni.
Bırak. Sen onunla benim bir resmimi çek.
Sana iyi davranıyorlar.
Evet. Teşekkür ederim. Kara kaçan bu.
Ya eşeklere genelde öyle biraz şey var ama yani bak yani kaçmadı ya bak hemen alıştı görüyorsunuz.
Buna kimse bakmıyor. herhalde. Saldılar
Hemen alıştı.
Bırak o çayıra baksın yayılsın hayvan ya.
Ah canım benim, kara kaçanım benim. Nereye gidiyorsun?
Kara kaçanım.
Canım benim. Ah canım benim, canım benim. He? Seni buraya bırakın verdiler.
He? Kim bıraktı seni böyle? Kara kaçanım benim, aslanım benim. Ha, alışıyor da. <laughs> Evet.
Tek başınaydı.
Kara kaçanım benim.
Yeşili sevdalarına katarlar. Gökyüzüyle dost olurlar. Her rüzgarla dans ederler. Toprağı sevgiyle okşarlar. Görmezsin çöp atarken asla. Onlar hep doğanın tarafında. Üşenmez taşır elleriyle. Doğa aşkı var yüreklerinde.
Selamünaleyküm ablalar, teyzeler. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? Ne ekiyoruz? Pırasa. Oo, ne zaman yemeğe geleceğiz?
Kolay gelsin.
Yemeğe ne zaman geleceğiz pırasayı? 15 gün sonra gelelim. Barbunya mı olacak? Tabii. Bizim pırasamız böyle olur diyorsun.
Sen nereden biliyorsun ya?
Armutçu mu alayım ben? Armutçu mu alayım? <laughs> Buralıyım ben abla.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Recep. Gezme.
Gezme.
Ortaköy'e. Evet Bülent Bey.
<laughs>
Uzun zamandan beri yoktuk. Merhabalar, nasılsınız?
Vallahi çok özledim.
Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? Kimden gidiyoruz? <laughs>
Vallahi işte geldik, işte geldik gidiyoruz.
Evet, Evet.
Röportajlar başladı. Ben çok ara vermedim.
Topraktan geldik, toprak.
<laughs> Abi dur bakalım sana bak. Sen sarı toprağa gideceksin abi. <laughs>
Ya uzun zaman oldu. Tabii evet. Pazar günleri biraz sanat hayatına ayırdık.
Evet.
Bundan sonra inşallah daha yoğun.
Bu da sanat.
Bu spor hayat.
<laughs>
Evet. Doğa ile birlikte Kendimize bakım yapacağımız güzel bir gün.
evet. Kesinlikle.
Evet.
Güzel bir sırt yürüyüşümüz olacak zaten. Şu sırtı kestik. Normalde bir sırt vardı, kestik orayı. Tabii sıcakta Biraz bir dikişi vardı.
dik yok.
İşte sıcak hava zaten biliyorsun. O yüzden.
Bir çiçek açar yollarında, güneş doğar kalplerinde. Her yaprak bir hikaye anlatır. Doğa tutkunları her yerde. Görmezsin çöp atarken asla. Onlar hep doğanın tarafında.
Hep ben her zaman şuna dikkat ederim. Bölgede çöp var mı? Ben bugün bu bölgedeki insanlara teşekkür ederim. Çöp yok.
Ben de görmedim. Ben de görmedim.
Ha. Ben diyorum ki burası örnek olsun. Burası örnek olsun.
Ben buralıyım abla. Kolay gelsin. Bereketli.
Ne ekiyorsunuz?
Pırasa.
Bereketli olsun.
15 gün sonra gel dediler yemeğe.
Tamam. Mısır ne zaman oldu?
Mısır mı? Mısır da olur Kolay gelsin.
Bir ay sonra falan. Abla kolay gelsin. Bereketli olsun.
<laughs> Öyle bir şey söylemez o. <laughs> Bak görüyor musun? Tarih dimdik duruyor abi. Korunması lazım bunların. Osman babam evde mi?
Ya evdedir de.
Abicim özellikle mi kapattın yolu ya? Selamünaleyküm. Bizi geçmesinler de mi kapattın? Ne yaptın? He? İşler kapat. Tamam, kolay gelsin. Hayırlı işler. İbrahim hocam buraya kadar geldik. Nasıl geçti?
Oo, harikaydı.
Nasıl doğa, manzara, çiçekler, atmosfer, ortam?
Doğayla iç içe. Özlemişiz. Gerçekten güzel.
Güzel.
Özlemişik.
Evet.
Yani herkese tavsiye ederiz.
Manzaramız güzel bugün. Havamız da güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok da sıcak değil.
Manzara falan çok.
Evet, hava da güzel. Onur zaten Onur yakışıklı ve daha da güzel.
Havada parça havası var.
Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> Devam edelim mi? Edelim.
Evet.
Evet. Görüşmek üzere. Eyvallah. Evet. Teyze günaydın. Nasılsınız? Allah iyilik versin.
Hayırlı günleriniz olsun.
Abi nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, ne yapıyorsun?
Bizim Yener Başkan'ın köyü burası ya.
Öyle mi?
Aslan Boğa'nın.
Ha.
Aslan Boğa.
Yap ya, ne güzel geldi bak Ali amca.
Evet, hoş geldiniz. Bu bölge benim bölgem biliyorsun.
Hoş bulduk.
Ereğli bölgesi benim bölgem.
Evet, evet,
Geldik. Hava biraz serin ama nasıl geçti buraya kadar?
evet. Güzel geçti buraya kadar. Azıcık yavaş ilerliyoruz ama yine de hızlı olmamız gerek. Yani akşama kadar bence bitiririz diye yani en az bir.
Evet, 8 kilo, 7-8 kilometre bir yolumuz kaldı.
Evet.
Bundan sonra güzel bir yürüyüşte erken bitiririz.
İnşallah.
Alanımız güzel. Son rotamız güzel.
Yağmurluk hakkında ne düşünüyorsun?
İnşallah. Ya yağmurluğumuzu aldık yanımıza ama arabada bıraktık.
Evet.
Ben babam dedim niye bırakıyoruz diye ama o dedi yani boşuna üstümüze yük olmasın diye bundan sonra yağmaz dedi yani
Bu da bir tecrübe
Evet.
sabah güneş
yani.
Evet.
gösteriyordu.
Deneyim.
Yani bıraktık.
Doğaya çıkan adam garantici olacak değil mi?
İnşallah inşallah yağmaz.
Yok. Yok. Orada güneş var. Yağmaz. Bu geçici. Bak geçici.
Evet.
O zaman ne oluyor? Doğa bize ayak uydurmuyor. Biz doğaya ayak uyduracağız. Ona kadar tedbirli çıkacağız.
Evet.
Bir veda konuşması yapın.
Eyvallah.
Aramızdan ayrılacaksınız. Sayınız çıkıyor.
Ya hayırlısı tabii. Gönüller her zaman beraber. Buraların doğası çok güzel. Türkiye'nin her yerinde güzel ama Batı Karadeniz doğa yürüyüşü için harika rotalar sunuyor. Burada da bugün geldik sizin özellikle ilçenizde. Güzel yürüyoruz hamdolsun. Farklı yerler görüyoruz. İnşallah tabii siz burada devam ettireceksiniz. Farklı rotalarla, farklı insanlarla.
Sizleri bekleyeceğiz. Aramızda görmek isteyeceğiz. Böyle vaktiniz olursa bu bölgeye gelmek isterseniz kapılarımız her zaman açık.
İnşallah, inşallah. Nasipse. Tabii tabii tabii.
Evet, her zaman, her daim.
Gidene kadar da gelmeye devam ederiz.
İnşallah.
Ama ondan sonra da dünya küçük.
Evet.
İnşallah tekrar görüşürüz, kavuşuruz.
İnşallah. Belki yakın bölgeye gelirsiniz.
Her zaman görüşmek üzere. Tabii.
Hiç belli olmaz. İnşallah diyelim.
Biz de bekleriz her zaman başımızın üstüne.
İnşallah.
Ne demek? Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. İyi yürüyüşler. Süleyman'dan ses yok bugün.
Boyu yukarı çıkarken biraz yorulduk ama şimdi güzel.
Evet. Artık tamam. Şey.
Artık tamam.
Yenge hanım nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın Ali'ciğim.
İyi gidiyor.
Evet.
Evet, Hamdi abi kantaronları topluyor.
Seneye geleceksin Kastamonu'ya. Sen bile gitmişsen.
Evet, seneye inşallah gideceğim.
Sefayla da gelirsin. Ama Ali çok güzel.
Evet, yani güzel olduğunu düşünebiliyorum.
Senin için hani sen bu videoyu çekiyorsun ya.
Evet.
Tam senlik, tam.
İnşallah seneye kendimi oraya adapte edeceğim.
Yani şu video olayı senin için o kadar işine yarar ki.
Oraya inşallah seneye kendimi adapte edeceğim. Bana sor bana. <laughs> Selamünaleyküm.
Selam.
Abicim nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bunlar bize biliyor musunuz buraları diyor.
Bunlar, tabii canım, siz bilmeyebilirsiniz.
Emin abi bölgenin duayenlerinden.
Maşallah.
Bu bölgenin adım atmadığı neredeyse nokta kalmadı artık.
Evet.
Zonguldak bölgesine bak, Zonguldak bölgesine. Hani Kastamonu diğer yerleri geçtim. Hani Emin abi bu bölgede Tabii.
Şeye falan çıkıyor mu radara falan?
Oralar bizim işimiz. <laughs>
Bak şimdi o arkada bir sivri görüyorsun.
Evet. Dikmen Tepesi.
Yok, Beycuma arası. Beycuma. Beycuma. Beycuma.
En tepede.
Yani Beycuma arası.
O sivri 980 lira onun rakımı.
Evet.
O sivriye ben en az 5 sefer çıktım.
Buranın rakımı kaç?
850.
Orayı bilirim.
850.
O kadar var mı ya?
Var.
Bizim köyün olduğu yer 600, 550, 600 falan.
Evet. Tamam, orası 600 normal. Şu sen yukarısını düşün. 850 ve 850. 850. Şu anda 750'lerde falan.
Şimdi program neresi? Şimdi nereye kadar gidiyorsunuz?
Ya merak ettim.
Ortaköy'e, Alagöl'e.
Zonguldak'tan Zonguldak'a gideceğiz.
Alagöl'e.
Böyle şeyden.
Şuradan döneceğiz işte.
Dereden.
Dereden, Sivri.
Yok.
Dede Kayası'na.
Yoldan yoldan.
Ben bilirim.
Şu yoldan.
Aha, yoldan.
Evet, o şeye geliyor işte.
Sen,
Kapı var aşağıda.
Biz burayı buradan
Tabii. Bizim yılda iki daha geçişimiz var buradan.
Oradan Buradan gidin.
Yılda iki daha geçişimiz var.
Buradan nereye gidiyor?
Buradan alttan beri Ortaköy'e ineceğiz.
Ortaköy'e ineceğiz.
Ha, yoldan beri.
Başlangıç neresi?
Sizin köyden. Sütlüce'den.
Köyden başladınız.
Tabii. Meydandan başladık oradan beri. Bazen ileriden beri o Çelemin üstüne çıkıp orada sırttan beri geliyoruz.
Tamam.
Rotalarımız var bizim. Çizilen rotalarımız var bak. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Hadi kolay
Görüşmek üzere. Tarihi yerleri falan çok fazla. Evet. Gideros güzel. Çok güzel. Evet. Ben oralara hep gittim.
Şeyin belgeselini yapmış işte, sarımsak toplanan yer vardı ya.
Taşköprü.
Taşköprü, ha, dün belgeselini seyrettim oranı. Hani mesela bir aile orada bir tarlaları var.
Evet, Taşköprü.
Orayı biçiyorlar, ediyorlar, ekiyorlar, topluyorlar.
Hayri abi nereye gidiyor? Sen düştün mü?
Orada zaten.
Niye düştün sen?
Şunları çekerken.
Sandalyenin ayağını mı açmadı?
Şunları çekerken düştü.
Onlar, sen onları çekiyorsun, onlar seni tutmadılar değil mi?
Tutmadılar. Hepsinden şikayetçi.
Duydun mu Neslihan Hanım? Neslihan Hanım. Hayriye ablayı düşerken tutmamışsınız. Kakıvermiş. Siz kakıvermişsiniz.
Hayriye benim aslan ablam benim. Düşer, o düşse ne olur buna ya? Ne olacak buna ya?
Hayriye abla ne olur tabii ya.
Düşse ne olur yani?
Ben o drone'u kaldım. Yer sallanınca ne oldu acaba? <laughs>
Yer sallandı mı ben?
Yer tabii orada drone'u kaldırırken yer sallanınca bir şey oluyor ama baktım Hayriye abla düşüyor.
Değil mi? Bir şey olmaz.
Ateş böcekleri var ya. Ateş böcekleri bunu Hani normalde ateş böcekleri 1200-200 yürüyor.
Tam giriş yapıyorsunuz. Evet, orada indiriyorlar, yukarı doğru yürüyorsun.
Adı ne oranın?
İşte bilmiyorum orayı. Ben Anıt diye biliyorum sadece, o kadar. Ha, Gelibolu mu?
Gelibolu mu?
Aa, afiyet olsun, afiyet olsun.
Önemli mi adı? Hayır, o yarımadanın adı zaten Gelibolu. Çanakkale sıcak olur Eylül ayında ya kesinlikle.
Ya, evet.
Bir de Eylül ayında şeyler de oluyor. Onlara denk gelebilirseniz çok iyi olur. Kültür Yolu festivalleri.
Bakalım nasip artık.
Kültür Yolu festivalleri bir hafta 10 gün boyunca bir sürü sanatçı geliyor ve bedava, devletin yaptığı şey zaten.
Bak inşallah.
Ben hiç denk gelemedim yıllardır da inşallah siz gelirsiniz.
Ya işte o inşallah biz öyle diyelim. Yenge hanım. Yenge hanım, Hamdi abiye söz verebilir miyiz?
Ne sözü vereceğim? Tabii verin yani. Ne demek yani?
Patron sizsiniz. Patron sizsiniz Hamdi abi.
Ne demek?
Öyle değil mi?
Konuş gülüm konuş. Kastamonu'dan geldin.
Hayır hayır.
Performansın iyidir senin, konuş.
Söz senin, söz senin hadi.
<laughs> Evet Hamdi abi.
Evet. 2 hafta aradan sonra yeni bir Sütlüce Ortaköy yürüyüşünde hava güzel, sıcak olur diye tahmin ettik ama tam yürüyüş havası oldu.
Evet, aynen öyle oldu.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Evet Bülent Bey.
Oo, merhabalar Ali Bey.
Kameraların karşısına geçiyoruz. Evet, sizi kameralar alıyoruz. Evet. Geldik, gördük. Hava güzel. Yürüyüş için her şey olgun.
Tam yürüyüş havası.
Evet. Sizden kısa bir değerlendirme yapalım.
Seni gördük, mutlu olduk valla.
<laughs>
Özlemişim hakikaten.
Biz de özledik hakikaten.
Vallahi.
Bak çok sordum yengeye seni. Hakikaten. Yani renkli olmak, yani renk katmak o atmosferin içinde aranıyorsunuz.
<laughs> Evet. Hı hı.
Aranıyor. İnsan aranıyor yani. Böyle kendine yakın hissettiğinizde <laughs> bize de ne mutlu yani.
Ne mutlu. Ne mutlu bana.
<laughs> Evet yenge hanım.
Hmm.
Güzel bir yürüyüş. Bu parkuru aslında ters yönden yapmıştık.
Evet.
Hatta yine bu odunların önünde yemek yemiştik.
Bravo. Evet.
Şimdi tersinden geldik. Sanırım daha kolay oldu bizim için.
Evet, biraz daha kolay oldu.
Biraz daha kolay oldu.
Evet.
Oldukça keyifli bir yürüyüş. Güzel.
Görüş açısı da değişiyor.
Evet,
Bu şeyden
Hmm.
değişiyor.
görüş açısı, çünkü giderken sürekli yolu kontrol etmeye. Şimdi görüş açımız da değişti.
Evet.
Evet.
Mevsim de güzel.
Hanım ablam, Hala hocam, siz de
Hali hocam.
Yürüyüş çok güzel.
evet.
Haftaya görüşürüz inşallah yine.
İnşallah. Bacak diyayla, bölük diyayla, Gümeli, Gümeli,
Evet evet. Böyle Gümeli.
Gömeli, gömeli.
Gümeli, evet.
Zor bir parkur.
Orta zorlukta bir parkur ama şöyle söyleyeyim.
Buradan zor yani.
Kayalıdere'den kolay.
Kayalıdere'den tabii kolay. Ya böyle yerlere gittiğinizde eğer doğa için gidiyorsanız hiçbir şey zor değil.
Hmm. Evet.
Evet.
Çıkarken beyninize pozitif enerji, doğa zorluğu yok, bitti. Şimdi oradan rampa çıktık.
Hı hı.
İlk herkese belki de çoğuna zor geldi. Nurullah, ben, Emrah Bey, Doğa Bey bize hiç zor gelmedi. Niye biliyor musunuz?
Biz de çok zorlanmadık.
Biz sohbet ederek çıktık. Rampayı hiç hissetmedik.
Yok, çok zorlanmadık.
Evet evet.
Beynen silmek lazım. Yani <laughs> bütün mesele orada.
Peki.
<laughs> Evet Nurullah abi.
Verecek bu talimatı.
Evet, bugünü ve yarısını başardık.
Nerede Emin Bey?
Evet.
Havamız güzel.
Hava güzel.
Kastamonu yürüyüşünden sonra bu yürüyüş sizlere şey gelmiştir. Artık oyuncak gibi gelmiştir.
Oyuncak gibi. Ben gitmedim ama tabii benim için hala ben devam ediyor yürüyüşlerim.
Gitmedim, ben de gitmedim. Osman abi gitti.
Değil mi Hulusi abi?
Ben hiç gitmedim ben. Bir defa gitme. Emin Bey Allah razı olsun bana çadır da buldu.
Side'de yol ayrımında Midem bir karıştı, bir patladı.
Lastik patladı.
Telefon ettim, torunlarım geldi aldı beni, gidemedim.
Mustafa abi.
Evet.
Nasıl?
Yürüyüş için güzel bir gün.
Evet, güzel bir gün.
Hava güzel, arkadaşlar güzel.
Terleme sayılır.
Hava güzel.
Senin havan hep güzel.
Hava,
Senin havan hep güzel.
Her şey güzel.
Her şey güzel. Evet Süleyman abla. Nasıl geçti buraya kadar?
Güzel, çok güzel. Biliyorsunuz ben bu tarafı seviyorum.
Evet. Evet, hava da güzel.
Hava da güzel, çok sıcak da değil.
Evet.
Güzel yani. Yürüyoruz mis gibi. Temiz hava.
Evet, yılların 15 yıldan beri yürüyüşte olan ama bizim daha yeni tanıştığımız <laughs> abimiz var.
Merhaba.
Nasıl geçti buraya kadar?
Süper süper.
Oo, mantarı yakalamışsın, acı mantarı. Oo, harika.
Hava da güzel.
Harika, evet. Burada biraz daha nemli. Zaten havadan belli.
Aynen.
Hava da güzel, evet.
Çok güzel yürüyüş.
Evet.
İnşallah bundan sonraki de güzel olur.
Rotamız çok güzel. Şimdiki manzaramız güzel.
Yani hava da sıcak değil ya.
Evet.
Yani güzel.
Aynen, aynen. Yaşar abi nereye gidiyorsun?
Yürüyüşe devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Hava güzel, yürüyüş güzel, insanlar güzel.
Evet.
Öyle molasından kalktık gidiyoruz.
Evet, yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet. Önde Güler abi ve Neslihan Hanım var. Güler abi nereye gidiyorsun? Nasıl gidiyor?
Yemeği yedik.
Evet.
Artık hareket başladı.
Üzerine bu hareket iyi gider diyorsunuz.
Aynen.
Evet, rota uzmanı Neslihan Hanım.
Yok canım, estağfurullah.
Havada yağmur da
Uzman
Evet.
gözüküyor.
değil de daha önce yürümüştük ya. Gerçi şimdi tersten yürüyoruz.
Evet, olsun size. Artık rota size bir kilo kullanıyorsunuz. Rota var. Rota uzmanı sayılırsınız yani.
Yani.
Bir kilo kullanıyorsunuz bizim.
Hani tekrar tekrar her yürüyüşte bir daha hafızaya yerleşiyor.
Evet. Pekişiyor. Daha da pekişiyor.
Aha, yani
Evet. Evet.
Yağmur gelmeden kaçalım.
güzel bir parkur.
Evet.
Havada bilmiyorum, güneşli başladık ama şimdi bulutlu falan.
Havada yağmur, bulut sadece geçici. Bak bir taraftan aç, bir taraftan açıyor.
Yağar mı bilmiyoruz.
Yağmur bizi geçti.
Videomun içine ettiniz ha. <laughs> Allah'ım ya. Bir video çekecektim oradan.
Böyle yapsan getir.
<laughs> Videomun içine ettiniz.
Tamam işte Güler.
Bir şey diyemiyorum.
Kendi kendine gülerdin işte.
Tamam.
Deli mi derlerdi.
Ay ben ileri gidemedim ki.
<laughs>
Öyle dursun. Gel Gülser abla gel.
Ay çok yoruldum. Çekecektin. Neydi onun adı Nesli?
He?
İşte aslında Ali Bey'le geleceksin. Ondan sonra çay içiyoruz.
Aynen. Aynen. Çık yukarıya abi, değil mi? O serinliğe çık oraya otur.
Evet. Evet.
O şeyin altından oradan bardağı doldur.
Evet.
Nurul abi.
Burada.
Oradan bardağı doldur. <laughs>
Evet.
Bugün bir tat yok.
Evet, Mithat yok. İşte o artçı oluyor.
Evet.
Mithat artçı.
Anne abi.
<laughs>
Sallamak lazım.
Şöyle koy. Kendi kendine sal.
Yenge hanım yorulmuş gibi halim var.
He?
Yok, yorulmadım aslında.
Yorulmadım.
Çok güzeldi parkur.
Evet.
Güzel güzel yürüdük.
Erken bitirdik değil mi? Sanki.
Evet. Hakikaten Kaç kilometre?
14 kilometre. 14 kilometre.
Ya şimdi ben var ya.
14,5.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Ayşe Hanım söyleyecekmiş.
Güzel arkadaşlar, güzel doğa dostlarım. Ben hiç Babalar Günü kutlamıyorum. Ama sizler özelsiniz, güzelsiniz ve iyi babalardansınız. Bugün gönlümden öyle koptu. Hepinizin Babalar Günü'nü kutlayayım bir kere olsun. Gerçi meleklere söyledim. Belki babama götürürler. Ama hepinizi kutluyorum. Hepinizin Babalar Günü kutlu olsun. Ufak bir pasta yaptım. Aramızda da hem anne hem baba çok cefakar olan bir arkadaşımız var. Güler arkadaşım. Gelir misin? Seni bu aramızdaki baba olarak. Hepinizi kutluyorum arkadaşlar. Hepinizi var olun, sağ olun.
Güzel abla, benim kek biraz torpilli olabilir mi?
Resim çekeceğiz. Geldik buraya, ne resim çektiniz?
Hayır, video aldık ya.
Ha?
Video aldık ya, yakışıklı çıktın sen. Çok yakışıklı çıktın. Kamera çatlayacaktı, geri çekildim ya. <laughs>
Ali Bey ne yazayım şeye? Parkura.
Ortaköy burası.
Tabii. Tarık olur, o da bunu mecbursun şey etmeye, çekmeye.
Hacı abi, seni bir tanıyalım bakalım.
Sen
ben? Dur, bir dakika gel buraya gel.
Çay dolduracağım. Boş.
Gel gel. Tamam. Abi dolu bir çay. Abi gel götür. Şöyle sever bu.
Bu köydeyim.
Neredensin?
Emekliyim.
Alagöl'de misin, Ortaköy'de misin?
Bu Alagöl.
Soy isim?
Aydın.
Aydın. Armutçu mu alayım ben?
Armutçu mu alayım?
Evet. <laughs>
Ya Aydın soy ismi çok yani şimdi şey diyorum.
İyi baba bana götürmez. Beni sevmiyor çünkü o.
<laughs> Allah Allah. İstediğinde...
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Espri olsun dedim ama. <laughs> Bana.
Sen demek Armutçu'madasın ha?
Armutçu mu alayım ben?
Her şeyi kaldıracak.
Koltuğun üstüne çıkmıyor ki.
Hamdi abi, Babalar Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Ali Bey. Sağ ol. Allah razı olsun.
Nasıl geçti bugün?
Herkesin Babalar Günü'nü kutlarım.
Tişört yakışmış.
Ayaklar var, ayakları takılıyor.
Evet.
Bu bizim mi?
Doğamızın sizin hediyeniz efendim.
Evet. Doğamızın.
Biraz alnımın şeyi, elimin teri var.
Evet, evet. Nasıl
Bileğimin hakkı var.
<laughs> Hala gülüyorum vallahi. Evet, hala hakkıyla kazandı. Hala gülüyorum vallahi.
Bu o.
Evet, o.
Ötekini çıkarttım.
Evet, aynen.
Bunu giydim.
Aynen, iyi yapmışsınız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Züleyha abla nasıl geçtik?
Evet, güzel geçti. Kolay bir parkurdu. Güzeldi, mis gibi. Ihlamurlar da vardı.
Evet, ıhlamur olmuş değil mi?
Evet, kokuları çok güzeldi.
Evet, çok güzel geliyor. Evet, aynen.
Güzeldi, eğlendik, güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel yürüdük. Öncelikle bugün Babalar Günü.
Gözlükler yakıyor maşallah, gözlükler. <laughs> Evet.
Bugün Babalar Günü. Hepinizin Babalar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Evlatlarınız hayırlı olsun. Hepinizin, hepimizin.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür.
Onun adına da yürümüş olalım. Çok güzel yürüdük.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Güzel bir yürüyüştü. Hava da çok güzeldi. Günümüzün de bir özelliği var. Güzel bir gün. Babalar Günü. Ben aslında hiç kutlamıyordum ama grubumdaki babalar çok özel benim için. Hepsinin Babalar Günü kutlu olsun. Bir kere de olsun kutladım.
Teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım.
Bir baba kaçıyor bak.
Eyvallah.
Bizim de kutlu olsun ya, biz de babayız.
Evet, Neslihan Hanım şimdi evet
Hem anneyiz hem babayız.
Ertuğrul seni çağırıyorlar.
Yani
esas can Hamdi abi, esas can alıcı nokta burada.
evet.
Neslihan Hanım hem analar gününüz hem babalar gününüz.
Hem anneler günümüz hem babalar günümüz.
Hem anne hem yok. Neslihan Hanım hem annelik hem babalık yapıyor evlatlarına.
Hepimiz öyleyiz çalışan kadın olarak. Evet, kolay değil. Teşekkür ediyorum kendime.
Biz teşekkür ediyoruz. <laughs> Eyvallah.
Evet arkadaşlar, sizi de kutluyorum.
Peki yürüyüş nasıldı bugün?
Yürüyüş vallahi ben anlamadım. Bir başladım şey gibi.
Bitti. Bitti.
Roadrunner gibi.
Bitti, bitti.
Bir ben çok beğendim.
Vıy.
Vallahi güzeldi.
Bitti.
Başta biz bir dedik, bir baktık buradayız.
Evet.
Buradayız. Bitiverdi. Biz bundan çok önden geldik.
Aynen. 14 kilometre.
Evet.
3 kilometre kestik.
Ama hızlıyım.
Evet ablalar, şimdi siz ilk geliyorsunuz.
Evet.
Evet. O zaman hoş geldiniz. Nasıl geçti bugün yürüyüşümüz? Nasıl?
Güzeldi bence.
Ekibi nasıl buldun? Önce ekibi soralım.
Ekip çok eğlenceliydi.
Yürüyüşte. Ekibi çok iyi buldunuz.
Bence çok eğlenceli. Çok eğlendim.
Ekipte yardımlaşma nasıl?
İyiydi.
Bir aile gibi.
Evet, aile gibiydi.
Evet, kesinlikle. Yani Selena değil mi?
Evet.
Selena ablacığım. Evet Selena ablacığım.
Ben bugün çok eğlendim. Çok keyifliydi yol. Aynı çizgi filmde gibi hissettim.
Evet.
Ekip de çok sıcakkanlı, çok memnunum. Çok güzel. Herkesi bekliyorum.
Bırak kendini.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Bir şey söyleyeceğim Aysel abi, sen niye terssin? Ben ne bileyim. Hayatım ters.
Hayatı ters herhalde. <laughs> Evet İbrahim hocam. Yakaladım seni. Evet İbrahim hocam.
Evet.
İbrahim, göbek adı mı?
Evet.
Yok, Kır İbrahim soyadı.
Yok.
Ha tamam.
Kır İbrahim ya. Kır İbrahim ya. Kır İbrahim. Kır İbrahim.
Kır İbrahim, Kır İbrahim.
Kır İbrahim ya.
Ali Bey, bugün gerçekten çok güzel bir gündü. Hava çok uygundu yürüyüşe. Ne sıcaktı ne soğuk. Gerçekten şu ilkbahara sonlarına doğru güzel bir gezi oldu. Bunu düzenleyen Emin abiden ve siz katılımcılardan teşekkür ediyorum. Devamını diliyorum.
İnşallah diyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın İbrahim Kır hocam.
Dün Filyos'ta arkadaşlarla denize gitmiştik. Uçurtma şenliği vardı. Hem yüzdük hem sahil kenarında güneşlendik. Çok da çok yandım.
Yanmışsın zaten belli. Belli çok yanmışsın zaten.
Bugünkü doğa yürüyüşünde fazla güneş açmadı. Parçalı bulutlu ilerledi.
Evet.
O kadar hoşuma gitti ki anlatamam.
Yoksa sen daha çok yanardın ve yakardı.
Evet. Evet. Çok <laughs> evet.
Acısını hissederdin. <laughs> Çok iyi oldu.
Benim açımdan fevkalade bir doğa yürüyüşü oldu.
Ya, aynen. <laughs> Aynen, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Osman abim evde mi, evde mi?
Evet, evde mi? <laughs> Odalı yerde mi?
Üç odalı yerde mi, yerde mi?
<laughs> Doğrudur, üç odalı yerdedir.
Katifilli evde mi?
<laughs> Evdedir, evdedir.
<laughs>
Evdedir, evdedir, evdedir.
Evet, evet Osman abicim. Saygılar sunuyorum.
Çünkü saygı bizden.
Evet, eyvallah.
Saygı gösteren sevgi bulur. Saygı gösteren sevgi bulur.
Teşekkür ediyorum. Saygı. Şu Niyazi abi var. Kırmızıları çekmiş bakalım. Şöyle güneşe doğru yaslanmış. Merdivene doğru bulmuş.
Evet. Vallahi güzeldi. Güzel parkurdu. Daha önce de gelmiştik. Neşeli bir parkurdu. Güzel. Hava da çok güzeldi. Gezdik. Eğlendik.
Çabuk bitti gibi bu değil mi?
Efendim?
Çabuk bitti sanki bugün.
Sanki biraz erken bitti. 15 kilometre olduğu halde fazla orman içi de yoktu.
Heh. Evet. Evet.
Ara yollardan yürüdük. Güzeldi. Öyle fazla dik yokuşu da yoktu. Bir şey yok yani.
Hı.
Kolay da bir parkurdu. Güzel oldu ya. Herkesi bekliyoruz. Gelsinler. Çok güzel oldu.
İnşallah.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Ha. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, mikrofonlarımızı Bülent Bey'e doğru uzatıyoruz. Şöyle Bülent Bey'e doğru koşuyoruz bakalım. Bülent Bey epeyden böyle aramızda yoktu.
Evet. Boşaltacaksın.
Geldik, gördük. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Nasıl geçti bugün yürüyüşümüz?
Teşekkürler, hoş bulduk. Çok güzel geçti. Hava yani bulutlu, tam yürüyüşe uygun bir havaydı. Mesafe biraz uzundu ama yine de yürümek için güzel bir ortamdı. Sizlerle birlikte olmak güzel. Ben de sizi çok özledim.
Eyvallah abicim.
İnşallah bundan sonra daha sık katılacağız.
İnşallah diyoruz.
Öyle düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Haftaya Bölüklü Gümeli Yaylası var.
Gümeli Yaylası'nı çok istiyorum. Katılacağız diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah, <laughs> inşallah. Teşekkür ediyorum Bülent Bey.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Evet. Yenge Hanım, Bülent Bey'den gerekli bilgileri aldık. Şimdi sıra sizde.
Evet, Bülent'i duydum. Gümeli Yaylası'nı çok istiyorum dedi. Bakalım artık istiyorsa gideceğiz.
Gideceğiz diyorsunuz. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Hocam,
Biz teşekkür ederiz.
Gayet güzeldi. Çay üstüne süper oldu. Teşekkür ederim.
biz teşekkür ediyoruz. Evet abicim, nasıl geçti yürüyüşün bugün?
Ben uzun zamandan beri katılmamıştım. Birkaç yıldan beri, bu pandemiden beri ilk defa katılıyorum. Bu ortamı bildiğim için tekrar aranızda olmaktan çok memnunum. Yine aynen devam edeceğiz.
O zaman tekrar aramıza hoş geldiniz diyoruz.
Yani gerçekten hoş, sağ olun, teşekkür ederim yani.
Evet. Evet.
Zevkle, mutlulukla beraber, birlik beraberlik içinde, huzur ve güven şey içinde nice yürüyüşler diliyorum.
İyi bir. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Ben de saygılar.
Evet. Evet Osman Baba, sen bir şey mi diyordun?
Ben bir şey demeyecektim hele. Bayramda beni aradın ya. Bendeki etkisi çok fazla onun.
Sen dede misin, bizim atamızsın ya.
O her adamın becerdiği bir iş değil yani. Onun için başkalarından beklerken
Sesin iyi değil. Sadece kısa bir değerlendirme, çünkü epeyden beri senden değerlendirme almadık.
Ben iyiyim. Vallahi şimdi epey bir zamanda dediğin gibi <clears throat> biz geçen hafta yürüyüş de yapmadık ama Kastamonu'ya gittik. Kastamonu İnebolu yürüyüşünde güzel bir yürüyüşümüz oldu. Gelen arkadaşlarımız oldu. Gelemeyenler burada kaldılar. Bayramdı. Bu hafta Sütlüce'den buraya Ortaköy'e geldik. Güzel bir manzaraydı. Güzel bir parkurdu. Aşağı yukarı 35 kişiden fazlayız. 40 kişiye yakınız burada. Güzel bir gün geçirdik. Bu bölgenin ormanları güzel. Bu bölgenin doğası güzel. Ben bu bölgede gelirken hep ben her zaman şuna dikkat ederim. Bölgede çöp var mı? Ben bugün bu bölgedeki insanlara teşekkür ederim. Çöp yoktu.
Ben de görmedim. Ben de görmedim.
Ben diyorum ki burası örnek olsun. Burası örnek olsun. Diğer köylerde, diğer yerlerdeki arkadaşlarımız, dostlarımız, orada yaşayanlar da herkes bizim dostumuz, arkadaşımız. Kimseyle bir özel şeyimiz yok. Doğayı korusunlar. Doğanın güzelliklerine zarar vermesinler. Sağlık, doğada sağlık var, huzur var. Sağlıkla, huzurla yaşasınlar diyorum. Bizim Zonguldak'ta gök mavi, kara yeşil, büyülü doğa Zonguldak. Diyorum ki doğada kalın, doğada kalın, sağlıklı olun, doğayı dinleyin. Ben konuşmuyorum. Etrafa bakın, doğa konuşsun.
Kesinlikle.
Trabzon Arapili, Trabzon Arapili, yeni Manisa, yeni Manisa. Dün de bugünkü, dün de bugünkü, kol bastı oynayalım, kol bastı oynayalım.
Madenci lambası gibi sönmeyen bir sevda bu. Derinden, ta derinden yankılanır durmadan.